Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kuzenimin sunucusuna girdim arkadaşlar. Kuzenim arkada ne yapıyor lan? Neyse arkadaşlar, kuzenimin sunucusuna girdiğimden haberi yok arkadaşlar. O yüzden onu bugün trolleyeceğim. Şimdi bakalım nerede? Sunucuyu daha yeni açmış. Az önce gördüm. Bir dakika. Hoppa. Ana. Şöyle uçalım. İyu. Bakalım neredeymiş. Uça uça gidelim. Nerede nerede nerede? Neyse ben bunu bulamayacağım. Sonra aramaya çıkalım. İlk önce size troll eşyalarımı göstereyim. Burada void yapma var. Void falın yapıyor. Falın yapmaktan çıkarıyor. Sahte toprak, silah, fake su. Bunların şimdi size nasıl bir su olduğunu göstereyim. Bakın love ama su olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi alalım eline fake suyumuzu. Şimdi bu uç uça bakalım neredeymiş bu. Hemen uçalım. Ama ben uçmayı pek beceremiyorum nedense. Şöyle bir gidelim. Bunu fark ettim. Ben şuraya bir yere saklanayım. Ben şuraya bir yere saklanayım. Umarım beni fark etmez. Patates adam. Patates adam. Neyse, umarım beni fark etmez. Fark etmedi. Hemen uçalım. Şöyle nerede nerede nerede? Şu taraflarda bir yerde olması lazım. Evet. Başarım aldık. Bekleyin ya, ben bu uçmamın hızını biraz düşüreyim. De bir dakika arkadaşlar, ben şu uçmamın hızını biraz düşüreyim. Arkadaşlar isteyen baksın alsın yani. Komutu alabilirsiniz. Onlara karışmıyorum. Komutu alabilirsiniz. Ama videolarımı çalmamazsınız. Bakalım şimdi nasıl uçacağım. Ha, bak böyle güzel. Arkadaşlar biraz ses geldi. Onu durduruyordum da. Ulan onu kim yaptı? Lan beni fark etti. Aa, gelme gelme. Gelme.
Lan sen kimsin?
Arkadaşlar kardeşim konuştu.
Öl öl öl. Beni görmemen lazımdı. Bakalım ne yazacak durdu. Beni durdurayım. Sana ne lan? Bir dakika arkadaşlar. Bir şey yazacağım. Beni nereden buldun? Arkadaşlar 3 deyince kaçacağım. Kaç! Kaç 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 kaç. Yüksel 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 yüksel. Bir daha beni göremeyeceğim. Evet yapayım. Hadi bakalım beni bulabilirsin. Şimdi arkadaşlar aşağı inip ona bir tane ultiyle vuracağım. Nerede sen? Selamünaleyküm. Arkadaşlar etrafı kaplanmadı herhalde, sunucusunda glitch var çocuğun. Bu nasıl hareket ediyor? Çocuk etrafını göremiyor herhalde. Bir dakika vurayım şunu. Lan tamam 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 kardeş. Tamam lan. İlla vuracak mıyız? İlla vuracak mıyız lan? Gel bak bu toprak. Gel bu toprağın içine ben elmas saklanım gel. Bunun üzerine girince topraktan elmas çıkıyor. Hadi bakalım. Yaşıyor mu lan? Ananı yaşıyor. Kaç. Kaç yaşıyor. Arkadaşlar bunun beni görmemesi lazımdı. Aynen. Ben yetiştim. Ben yetişmiyor. Yıldırımım yetişmiyor. Hadi inelim. Hadi yagalar. Eğlenmiyoruz. Hadi yagalar.
Benim geçiyor. Rahat bırak beni. Ben gideyim. Ya uçsana. Ya beni rahat bırak, ben gidiyorum ya. Ben buna bir izimi kaybettireyim geleyim. Arkadaşlar, ben buna bir izimi kaybettireyim geleyim. Hadi ya. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sabah zamandan yani Harkos'un şeylerinden buldum. Şimdi içeri girelim. Bakalım içeride ne varmış. Silahımın olmadı elimde tutayım. İçeride tehlike olabilir. Aa bak bu adamlar var. Bunlar tehlikeli. Bunu öldürmem lazım. Öldürdüm ve ruh çıktı. Adamın bildiğiniz ruh çıktı lan. Neyse, burada saklanacağım birazcık. Mecburum. Evimin şurasına tuzaklı toprak koyup al işte gel. Ben sağlam ya. Arkadaşlar bu herhalde beni yakalayamayacak. Neyse arkadaşlar, videonun son kısımları. Ben bir dakika arkadaşlar. Kuzenim olduğunu açıklayacağım. Hemen ben bir açıklayayım. Evet arkadaşlar. Kuzenim olduğunu anlattım. O da duyunca şaşırdı. Yanlış yere bakıyorsun lan. Yanlış yere bakıyorum kardeş. Kardeş, yanlış yere bakıyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.